Biz bir ay kadar almadık, zorladılar. 2800 lira bize para ödettiler.
Okul Aile Birliği tarafından bize linkler atıldı. Bunlardan ders işlenecek diye. Çünkü bize 3000 gibi bir fiyat çıkardılar.
Okullarda yeni dönem kayıtları başlarken kayıt ücretleri sorun haline gelmişti. Başka bir sorun daha var ki o da velilerin ceplerine dokunuyor. O sorunsa okullarda zorunlu tutulan kitap ücretleri.
Kızım liseye gidiyor. Geçen yıl ek ders kitapları için kızım da mecburi zor koştular. Biz bir ay kadar almadık, zorladılar. Mecburi kitap almak zorunda kaldık. 2800 lira bize para ödettiler. Bu yıl gene tekrar aynı şekilde
Milli Eğitim'in verdiği kitapları kullanmıyorlar mı?
onu hepsini kullanmıyorlar. Mecbur kaldık çünkü derslere çocuklara o kitaplardan verdiği için göremediği için geri kalıyordu derslerde.
Oğlum lise 2'ye gidiyor Anadolu Lisesi'nde. Geçen sene lise 1'e ilk başladığında Okul Aile Birliği tarafından bize linkler atıldı. Bunlardan ders işlenecek diye. Hem soru bankası hem konu özetli. Bazılarının zorunlu tutmuşlar, bazılarının zorunlu tutmamışlar. Bu sene de aynı şekilde yapıyorlar. Yine link attılar Okul Aile Birliği'nden. Şimdi biz de bu sene Okul Aile Birliği'ne gidip kitapların ismini alıp dışarıdan araştırıp öyle bir bakacağız fiyat olarak. Çünkü bize 3000 gibi bir fiyat çıkardılar.
Çocuklara sınıflarına göre belirli kitaplar zorunlu tutuluyor. Velilerin cep telefonlarına Okul Aile Birliği tarafından bir link gönderiliyor. Linke tıkladığınızda okul kodunu giriyorsunuz ve daha sonrasında belirli bir tutarı ödedikten sonra kitaplar okula getirtiliyor. Okul tarafından velilere gönderilen linke bakıyoruz. Linkte şöyle yazıyor: Merhabalar, sizlere özel hazırlanmış eğitim setimizin siparişi için link ve paket kodu aşağıdaki gibidir diyor. Linke tıklıyoruz. Sayal 10'muş paket kodu. Linke tıklayalım. Sayal 10 yazalım. Okul tarafından özel olarak bu link gönderiliyor. Şu an fiyatına bakıyoruz. 2420 lira yazıyor genel toplamı ve Türk Dili Edebiyatı, tarih, coğrafya, felsefe, matematik, fizik, kimya, biyoloji gibi tüm ana derslerin fasiküllerinin yer aldığı bir linke sizi gönderiyor o link. 10. sınıf eğitim setinin genel toplamı 2420 lira olarak görünüyor.
Mesela komşumuzun da aynı şekilde. Onda da aynı ders kitaplarını, yani farklı ama aynı şeylerde daha pahalı fiyata istemişler. Onlar da zorlandılar almakla. Bu şekilde zorlanıyoruz yani ders kitaplarında. Bütün, bütün ailelerde aynı sıkıntı yaşıyor.
Milli Eğitim Bakanlığı ise bakanlığın dağıttığı kitapların müfredata uygun olduğunu ve o kitaplardan ders işlemenin zorunlu olduğunu söyledi.
Biz bir ay kadar almadık, zorladılar. 2800 lira bize para ödettiler.
Okul